Merhaba arkadaşlar. Bugün de e, kendi e, şeyimi yapacağım. E, bu sıcak hava üfleme istasyonumu yapacağım. E, bu S M D parçaları ve e, entegreleri sökerken normal e, havyayla bayağı zorlanıyorum. E, şimdi bir tane şey aldım. E, yirmi lira verdim buna. İnternette daha uygun da bulabilirsiniz. E, araçların ısıtma bujilerinden, bu dizel araçlarda olan kızdırma bujisi deniyor. Ben bunun etrafına e, ısıyı çekebilmek adına e, bakır birlik tesisat e, kablosundan tek damarlı ondan sardım. Şöyle perdeli hale getirdim ki ısı buna yayılsın. Arkadan üflettiğim fanın rüzgarıyla da ısı ön tarafa gidebilsin. Şurada dengede durabilmesi için şase tarafı. Artısını buradan vereceğiz. Şaseyi buradan vereceğiz. Şu da e, birkaç gündür benim garajımın yan tarafında böyle bir parça bir de boru yatıyordu. Elim bile sürmemiştim. E, böyle bir proje olunca hemen aldım. Sandalye bacağıymış, kestim ondan. Şimdi biraz daha kesim yapılacak. Şuraları bu şekilde şuralardan kesip içe doğru büktürüp biraz daha uçta daraltma yapayım diyorum. Şu kısımsa ise, ise e, yanlara şuraya fanı tutturacağım bölge için tutamak olsun diye düşünüyorum. Olmasa buraları yine keseceğim. E, bakalım şimdi başlayalım. Arkadaşlar flexle çizdiğim yerlerden kestim. Şöyle bir netleştirebilirsem. Evet. Şuraya da şu şekilde açtım. Ucunu da böyle biraz daralttım. Şu arka tarafına fan yerleştireceğim. Bakalım biraz daha bir düzenleme yapalım. Arkadaşlar şimdi şunu şu şekilde ana bir iskelet oluşturdum. Şöyle. Şeklini, şemalini biraz ortaya çıkardık. Bu şimdi fanı tekrar buradan ayıracağım. Çünkü şunlar hareketli bir şekilde ayrılıyor. Mandal gibi bunlar. Ee, bunun güzel e, bir lehimlemesini yapıp dış şeyi zaten buradan alabiliriz, şaseyi. Ee, şu iç tarafına da şu arka tarafından bir lehim atacağız. Çok damarlı, e, en az bir bir, bir buçuk e, milimetre kalınlığında çapı olan bir bakır kabloyla şeyini sağlayacağız. Elektrik akımını. Yani şu koyduğum noktalar hizasında bırakacağım bunu. Tam şöyle içinde.
Şöyle göstereyim. Fanın üfleme yönü burada. Şu araları kapatacağım daha sonra. Buraya bir de sap yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar bu arka tarafına lehimini attım. Şu şekilde. Ahşaptan bir tane de sap yaptım buna. Böyle deldim. Tutmak için. Ucu bu şekilde. Şimdi kızdırma bujisini içeriye ittirip arka tarafı şu hizaya gelecek şekilde bırakacağım. Şöyle netleştireyim. Kabloyu kalın kullanıyorum. Ben de iki iki buçukluk varmış. O yönden iyi olsun diye. İçeride ısınıp şey olmasın diye. Erimesin diye üst tarafı. Şimdi dış tarafından da buradan bir yerden şase vereceğim. Benzer bir kabloyla. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar e, ufak bir değişikliğe gittim. Arkasındaki fanı e, power e, içerisinden söktüm. Sanırım yedi sekiz santim var bu fan. E, diğer fan biraz güçsüz geldi. E, buradaki alüminyum folyoda bant e, bende vardı. Bu doğalgaz sobalarının boruları için falan hırdavatçılarda satılan alüminyum bantlardan. Koli bandı gibi satılıyor. E, ekstradan e, ucuna şöyle bir parça daha taktım. E, şu boru e, şeyler de oluyor. Bu tonerli yazıcıların e, yazıcı kartuşlarında, tonerinde. E, içinde mıknatıs oluyor normalde bunun. E, bundan bende birkaç tane vardı. Mıknatıslarını çıkartmıştım. E, onun borusundan biraz kestim şu boylarda falan. Buraya yerleştirdim. Biraz daha sağlam olsun diye e, alüminyum folyo bantla tekrar sardım. E, ekstradan e, normalde ben e, bu ısıtıcı uca şunu eklemiştim. Isıyı çevreye daha rahat yaysın diye. Ama e, istediğim gibi olmadı. Bu biraz kalın olduğundan sanırım ısıyı daha fazla soğurdu. E, ve ısı e, istediğim şekilde şey yapamadı. Yani artamadı. E, fan da biraz yavaş gelmişti. Onun da etkisi vardı. Ben de yapmışken dedim hem di- diğer dışarı biraz daha yaklaştırmış olayım ucunu. Hem daha güzel kızarsın. Dışında bir şey olmasın dedim. Ve şimdi sizinle beraber deneyeceğiz bunu. Şöyle netleştireyim bir. Evet. Şimdi burada L E D adaptörü var. L E D adaptörüyle kullanıyorum. Eski bir ütü fişim vardı. Onu bağladım buna topraklı bir şekilde. Şöyle hemen fişimizi taktık. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Şimdi arkadaşlar şöyle elimi çevireyim ben diğer tarafa. Şurada yaklaştırıp Tripodumu ayarlamadım, uğraşıyoruz işte böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel şekilde lehimi eritiyor. Şöyle bir de yakından deneyelim. Gördüğünüz gibi. Şu an için arkadaşlar işimi görecek şekilde şöyle bir şey yaptım. Kablolar da böyle. Normalde ben bunun arasına e, bir de L M üç yüz on yedili bir devre yapmayı düşünüyordum. Şu an için tam ideal şekilde çalışıyor gibi. E, ama e, artık bunun e, akımı yüksek. Yani wattı yüksek. Watt yüksek olduğu için on amper tam ucu ucuna anca yetiyor gibi. Onun büyük bir etkisi olabilir. Farklı bir e, şey bulursam eğer e, bu ısıtma bujisinden bulursam e, wattı daha düşük olup yani ıs-, akımı verdiğimde daha güzel, daha fazla e, ısı yayacak bir şey bulabilirsem bir de onunla denemeye çalışacağım. Ben bundan almıştım. Aklınızda olsun. E, yani bu normalde bu on amperlik bir e, şey, e, power, e, güç kaynağı. Bunun yarı seviyesinde bunun işini görmesi lazımdı. Ben de bunun e, kız-, kızdırma bujisinden olduğunu düşünüyorum. E, çünkü internette yüz yirmi watt ve altmış watt olarak e, iki çeşitinin olduğu söyleniyordu. Parçacılar ne hikmetse ne kutularında yazıyor ne de kendileri biliyorlar. Sadece araç modelini söyle verelim modundalar. Ben de şansa bir tane almıştım. E, şu an için iyi ama dediğim gibi daha düşük wattta bir şey bulup da kontrollü hale getirebilirsem çok çok daha iyi olacak. Ama şu an için tam ideal şekilde çalışıyor. Şöyle bir yaklaştıralım tekrar bir daha.
Evet, gayet güzel. Bu bizim işimizi görecek artık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.